Baba niye arabanın içine boru koyuyorsun?
Babam bu boru değil, profil.
Yani
Ee, profilleri koyma sebebimiz daha önceki araçlarda da yaptık ve bunu anlattıydık. Ama gene anlatalım. Bu Nova'da bunu yapma sebebimiz arabanın tavanını alçaltacağım. Yani çok fazla bir modifikasyon yapacağım bu arabaya. Bu Nova çılgın bir Nova olacak. O yüzden bunları koyuyorum ki arabada bir herhangi bir kayma, esneme, ee, yamulma olmasın.
katlama vesaire yapmasın diye.
Katlama yani milimetrik bile olsa zaten kaynak gören yer mutlaka kısalıyor, uzalıyor, çekiyor ama en azından alabildiğimiz kadar önlem olsun diye böyle bir operasyon yapıyoruz.
Genleşiyor vesaire ama. Yani Nova Fastback projesi geliyor.
Nova ee, öyle demeyelim, çılgın bir Nova geliyor. <laughs> Bela bir Nova geliyor. Yani yollarda bela açacak insanların başına.
Hadi bakalım, göreceğiz.
Yani biliyorsunuz bu konularda ne kadar başarılı olduğumuzu.
Artık custom garaja döndük ya bildiğin. Vallahi billahi.
Zaten ben orijinal araba toplamayı sevmiyorum. Bana geliyorsa iş böyle gelsin abi.
Ama bu araba beni çok heyecanlandırıyor, en baştan söyleyeyim. Bu arabayı yapmayı çok istiyorum.
Ben de çok heyecanlanıyorum bu araba.
İlk defa bir Nova yapacağız bu arada değil mi? Ben yanlış bilmiyorum.
Evet, Nova'ları bu zamana kadar klasikten saymıyorduk. <laughs> Ama artık her geçen gün günümüzde araç azaldığı için bunlar da artık ciddi bir klasik yeri aldı. Tamam babam. Şimdi içindeki profili al.
Şu ikisini.
Al. Bir de karşıdan karşıya bir tane atacağız.
Şöyle. Tamam.
Çap da atabiliriz. Kesmeyelim.
Kesmeye direkt şöyle yapıştır.
Yok, iki tane atacağız.
Tamam, bunu da diğer türlü yaparız. Şap.
Şöyle.